Türkiye'de ne yazık ki kadına şiddet bitmek bilmiyor. Hemen her gün bir kadın eşi, erkek arkadaşı veya ailesi tarafından öldürülüyor. Sağlık Bakanlığı'nın oluşturduğu kadına şiddet haritası bu acı gerçeği ortaya çıkarıyor.
Kadına yönelik şiddet, Türkiye'nin kanayan ve kabuk bağlamayan yarası. Yapılan araştırmalar bu gerçeği bir kez daha gözler önüne seriyor. Türkiye'de son yedi yılda tam bin yüz altmış dokuz kadın öldürüldü. Sağlık Bakanlığı iki bin on dört yılında il il kadına şiddet haritası oluşturdu. Haritaya göre ülke genelinde kadına yönelik on iki bin dokuz yüz kırk altı şiddet olayı gerçekleşti. En çok vaka bin iki yüz on üç ile İzmir'de kayıtlara geçti.
İzmir çok kozmopolit bir şehir oldu. Özellikle çok iklimi, e, enerjisi çok pozitif olan, e, hoşgörülü anlayışı ve güzel ve yaşaması keyifli bir şehir olduğu için çok fazla, özellikle uzun yıllarda çok fazla göç aldığını düşünüyorum. Dolayısıyla e, sosyoekonomik düzey değişti, eğitim düzeyi değişti. Dolayısıyla değiştikçe belki diğer illerimizden gelen ve belki farklı şekilde kendini bugüne kadar ifade etmemiş bayanların belki burada İzmirli bayanları görüp kendini ifade etme cesareti alıp e, ailede de belki karşılarındaki erkeğin e, bu konuda belki yaklaşımının, tavrının farklı olmuş olabileceğini düşünüyorum.
En düşük kadına şiddet olayı ise üç yüz doksan altı ile İstanbul'da meydana geldi. Uzmanlar erkeklerin rehabilite edilmesi gerektiğini vurguluyor.
Kadının hızla e, modernleşmesine, hızla hak hukuk e, gütmesine çok alışık değiller. O yüzden de e, ellerinde ve ona toplumun e, emanet diye verdiği, e, üzerinde e, namusunu hissettiği kadını, e, kadın üzerinde bu kadar kadının özgürleşmesine aslında biz erkekler çok alışık değil ve buna tepki gösterebiliyorlar. Erkeğe ne oluyor? Erkek toplumda nasıl problemler yaşıyor? Hangi kültürel sahiplerle hareket ediliyor? O yüzden de babaların sosyoekonomik olarak desteklenmesi, erkeklerin rehabilite edilmesi çok daha önemli arz ediyor.
Kadına şiddet sorununu çözmek için Kadın ve Demokrasi Derneği önemli çalışmalara imza atıyor.
Geçen sene Erkek Sen Öfkeni Yen kampanyası, bu sene Önce Adam Ol kampanyası bizim topluma yönelik yapmış olduğumuz çalışmalardı. Hani bu şiddeti adi bir suç olmaktan çıkarıp hayatımızı, Kadınımızı, toplumumuzun e, devamını, toplumsal hayatımızın içerisindeki değerlerimizi yok eden bir olgu olduğunu e, defaatle, sürekli, sürekli dile getirirsek mücadele edebileceğimizi düşünüyoruz. En önemlisi tabii ki yasal düzenlemeler. Şiddet mahkemeleri, özel ceza infaz sistemi gibi mekanizmaları biz önerdik. Aile Bakanlığı'na da önerdik. E, tabii bunun devamını e, getireceğiz.